Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Karşılaşmanın özetini izledik. Şimdi Beşiktaş'la ilgili gazete başlıklarına bakalım. Yine transferle ilgili isimler var. Özellikle Fotomaç Beşiktaş sayfasında Tuanzebe harekatı şeklinde başlık atmış. Beşiktaş Manchester United'ın stoperini kiralamak için düğmeye bastı. Siyah beyazlar Kongo asıllı İngiliz oyuncu Axel Tuanzebe'yi bir seneliğine kiralayacak. Manchester United'a 500 bin avro ödeyecek olan Kara Kartal oyuncuya da 1,5 milyon avro verecek demiş gazete. Tuanzebe'nin ismi Trabzonspor'la da geçiyordu. İki oyuncu da, iki takım da oyuncuyla ilgilendiğini ifade edelim. Trabzonspor'un da transfer listesinde yer alan oyuncu için teklifler yapıldı. 25 yaşında oyuncu Manchester United altyapısında yetiştiği geçen sezonun ilk yarısında Aston Villa, ikinci yarısında ise Napoli'de forma giydi. İtalyan ekibinde sadece iki maça çıkan 24 yaşındaki stoper 11 kez de Aston Villa forması giydi. Yıldız oyuncunun şu andaki piyasa değeri 7 milyon avro demiş gazete ve Kaan'dan vazgeçmiyorlar. Kaan gelmeye hazır. Kaan da neredeyse bütün takımlarla adı anıldı. Fenerbahçe hariç Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor'la adı anılan bir isim. Beşiktaş Kaan Ayhan'dan vazgeçmiyor. Başkan Ahmet Nur Çebi bir görüşme yaptı menajeriyle. Ersin Akkan'ın Bordo Mavililerin Kaan için son teklifinin 5 milyon avro bonuslar olduğunu bildirdi. Beşiktaş yönetiminde bunun üzerine Sassuolo kulübüne Kaan için Gedson benzeri bir teklif yapılacağı öğrenildi. Buna göre 2,5 milyon avro bonservis sözleşmesine %50 oranında da bir sonraki satış pay maddesi konulacak. Milli oyuncunun siyah beyazlı formayı giymek istediği için Sassuolo'nun gardının düşmesi bekleniyor demiş gazete, böyle bir iddiada bulunmuş. Sol kanada Fuente başlığı var. Yine bir iddia Fransız basını. Siyah beyazların 21 yaşındaki Marsilyalı sol kanatı Fuente'yi gündemine aldığını yazdı. Bu Emirhan İlkan'ın ayrılığı ardından da o kanadın ya da orta sahanın güçlendirilmesi için Beşiktaş'ın arayışları devam ediyor. Şapkadan kartal çıkardı. Üst başlığında aktaralım sizlere. Beşiktaş'ın sihirbaz lakaplı Ghezzal Kayseri maçında performansı ve 96 artı 6'da attığı golle Kartal'ı uçuran isim oldu. Weghorst asistle başladı demiş gazete. Beşiktaş'ın yıldız transferi Weghorst Süper Lig kariyerini asist yaparak başladı. Hücum hattında da çok mücadele eden Weghorst karşılaşma boyunca Kayserispor kalesine 4 şut çekti. Siyah beyazlı yıldız bunların ikisini de isabet sağlarken fileleri havalandıramadı. Mücadeleye çok istekli başlayan ve 5 hava topu mücadelesi kazanan Hollandalı Yıldız ön alandaki presiyle dikkat çekti.
Atıldığım için üzgünüm. Bir diğer başlık Beşiktaş'ın yıldız forveti Cenk Tosun Kayseri maçında atıldığı için üzgün olduğunu söyledi. Cenk, oyuna girmek için sabırsızlanıyordum, hocam beni aldı, bence çok güzel bir gol attım ama sayılmadı. Attığım gol saha içindeki duruşum ve hırsım takımı da taraftarı da ateşledi. Son dakikalarda Ghezzal'ın müthiş golü geldi. Atıldığım için çok üzgünüm ama kazandığımız için de çok mutluyum dedi ve son olarak da takımla ilgili bir bilgi verelim. Beşiktaş'ta durmak yok. Kayserispor'u 1-0 mağlup ederek lige 3 puanla başlayan Beşiktaş, Alanya maçı hazırlıklarını ara vermeden başladı. Valerien İsmael yönetimindeki antrenmanda Kayseri maçında oynayan futbolcuların salonda yenileme çalışması yaptığı öğrenildi. Diğer futbolcuların kondisyon hareketleriyle başladığı antrenman pas çalışmasıyla sona erdi demiş.
Ahmet Nur Çebi'den Amiri açıklaması. Emirhan İlkhan'ın ayrılığı sonrası flash bir hamle yaparak orta sahaya Bayer Leverkusen'den Nadiem Amiri'yi gündeme alan Beşiktaş, oyuncuyu kadrosuna katmak için her yolu deniyor. Alman ekibiyle temasa geçen siyah beyazlılar, satın alma opsiyonlu kiralama teklifini iletti ve oyuncunun yıllık 2,5 milyon euroluk maaşının %50'sini ödemeyi önerdi. Ancak Bundesliga temsilcisinin 2024'e kadar sözleşmesi bulunan Amiri için 4-5 milyon euro seviyelerinde bonservis beklentisi bulunuyor. Kiralamayı ikinci plana atan Bayer Leverkusen'e karşı siyah beyazlılar Amiri'nin ayrılık isteğini avantaja çevirme amacında. 25 yaşındaki Alman oyuncu da Beşiktaş'ın teklifinin kabul edilmesini isteyerek masadaki pazarlıklara dahil oldu. Transfer için konuşan Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi de Amiri listemizde görüşüyoruz. Şartlarımız uygun olduğu takdirde satın alma opsiyonu ile kiralayacağız ifadelerini kullanmıştı. Kulübüyle olan sözleşmesi 2024 yılına kadar devam eden merkez orta saha oyuncusu, geçen sezon forma giydiği 32 maçta 2 gol ve 4 asist kaydetti. Beşiktaş'tan Kaan Ayhan'a Gedson Fernandes taktiği. Beşiktaş'ta ilk hedef stoper takviyesi. Listedeki isimler için girişimler devam ediyor. Kartal'da listenin ilk sırasındaki isim Kaan Ayhan. Beşiktaş, Kaan Ayhan'dan vazgeçmiyor. Başkan Ahmet Nur Çebi menajer Ersin Akkan ile görüştü. Bordo Mavililerin Kaan için son teklifinin 5 milyon euro artı bonuslar olduğunu bildirdi. Beşiktaş yönetiminin de bunun üzerine Sassuolo kulübüne Kaan için Gedson benzeri bir teklif yapılacağı öğrenildi.
Buna göre 2,5 milyon euro bonservis artı sözleşmesine %50 oranında bir sonraki satış pay maddesi konulacak. Milli oyuncu siyah beyazlı formayı giymek istiyor. Sassuolo'nun gardının düşmesi bekleniyor. Konrad de la Fuente görüşmesi. Süper Lig'e 1-0'lık Kayserispor galibiyetiyle başlayan Beşiktaş, bir yandan kadrosunu güçlendirmek adına da çalışmalarını sürdürüyor. Özellikle sol açık için çalışmalar yürüten Beşiktaş, Marsilya'dan Konrad de la Fuente ile ilgileniyor. Gelen haberlere göre Beşiktaş, de la Fuente için görüşmelere de başlamış durumda. Amerika Birleşik Devletleri'li oyuncunun transferi adına Beşiktaş'ın yanı sıra gün içinde Olympiakos'un da görüşmeler gerçekleştirdiği aktarılıyor. 2021'de Barcelona B'den 3 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Marsilya'ya transfer olan 21 yaşındaki oyuncunun ismi Bayern Münih ile de anılmıştı fakat bu iddianın asılsız olduğu belirtilirken sonrasında Valladolid'e imzası da son anda gerçekleşmemişti. Kerem Atakan Keskin'den Beşiktaş açıklaması. Adı Beşiktaş ile anılan Sivasspor'un genç ismi Kerem Atakan Keskin konuyla ilgili çarpıcı açıklamalara imza attı. Sivasspor'un oyuncusu Kerem Atakan Keskin, "Tabii ki Beşiktaş için kendimi hazır hissediyorum ancak sözleşmem de devam ediyor. Kulübün menfaatleri açısından uygun olursa tabii ki Beşiktaş'ta oynamak isterim, neden olmasın. Benimle bir temas olmadı, yönetimler arasında görüşmeler devam ediyor," ifadelerini kullandı. Beşiktaş ile Montero yol ayrımında. Süper Lig'in ilk haftasında Kayserispor'u Rachid Ghezzal'ın golüyle 1-0 yenmeyi başaran Beşiktaş'ta son dakika transfer gelişmeleri yaşanıyor. Siyah beyazlılarda Francisco Montero ile yollar ayrılabilir. Beşiktaş yönetimi, İspanyol oyuncunun menajerine bu sezon yeteri kadar şans bulamayabilir. İsterse daha fazla oynayacağı bir yere gidebilir, dedi. Montero'nun menajeri de bu gelişme sonrası oyuncusu için kiralık forma giyebileceği bir kulüp arayışa başladı.